Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere piyasa analizi ve temettü yatırımlarını konuşacağız. Öncelikle borsanın teknik görünümüne bakacağız. Sanayi tarafına, bankacılık tarafına birlikte göz gezdireceğiz. Akabinde borsanın dolar bazlı grafiğine bakacağız. Buradaki gidişatı yine birlikte yorumlamaya çalışacağız. Dövizdeki artışları, kripto paradaki yukarı eğilimleri yine birlikte görmeye çalışacağız. S and P beş yüz ve Nasdaq tarafındaki kar realizasyonlarını konuşacağız ve sonrasında da temettü emekliliği için doğru zamanlarda olduğumuzu, temettü yatırımı ile ilgili bazı önemli noktaları da birlikte konuşuyor olacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra videolar, içerikler, eğitimler, canlı yayınlar için katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızdır. Ekim başında ilk katıl canlı yayınımızı gerçekleştirmiş olduk. Tabii ki Ekim ayı içerisindeki ilk canlı yayınımızı. Akabinde artık iki haftada bir katıl tarafında da canlı yayınlarımız olmaya devam edecek. Bu katıl canlı yayınlarında iki haftada bir hisse analizleri, yorumları, piyasa analizleri ve soru cevaplarla birlikte devam etmiş olacağız. Şimdi gelin birlikte piyasa analizimizi ve temettü yatırımlarımızı incelemeye başlayalım. Öncelikle borsanın teknik görünümüyle başlamamız gerekiyor. Buradaki teknik görünüme baktığımızda özellikle dört Ekim tarihindeki bir yarım marubozu yükselişiyle birlikte yukarı eğilimimize başladık. Fakat bunun tam olarak sinyallerinin oluşabilmesi için en azından üstel hareketli ortalamaya doğru bir hareketin gerçekleşmesi gerekiyor. Burada daha erken sinyal alabilmek için günlükten ziyade dört saatliğe bakış açısı gerçekleştirmemiz gerekecek. Burada dört Ekim on üç sıfır sıfırda Wave Trend'de, göreceli güç endeksinde ve akabinde de yedi Ekim sabahı itibariyle de üstel hareketli ortalamada bir al sinyali oluştuğunu görüyoruz. Burada muhtemelen hafta içerisinde dokuz bin dört yüzleri test edebileceğimizi de ifade etmemiz gerekiyor. Burada baktığımız zaman hemen hemen yüzde üç civarında bir getiri potansiyeli mevcut. Ana video tarafına yüklediğimiz videodaki üç şirkette de bu trade imkanını yakalayabileceğimizi, özellikle katıl tarafında paylaştığımız trade'e uygun kısa vadeli kar verecek şirketlerde de dokuz bin dört yüze gidip yüzde üçlük bir getiri elde ederken bizim oradaki şirketlerimizle yüzde beş ile yüzde sekiz arasında bir getiriyi katıl tarafında elde edeceğimizi ifade etmemiz gerekiyor.
Buradan hızlıca dönmemiz gereken nokta BIST Sanayi ve BIST Bank tarafı. Buralara kısaca bakacağız çünkü asıl yorumu dolar bazlı grafikte gerçekleştirmemiz gerekecek. Şimdi BIST Bank tarafına baktığımızda yukarı yöndeki eğiliminin sürdüğünü görüyoruz. Burada üstel hareketli ortalama ve on üç bin dört yüz doksandaki destek direnç seviyesinin aynı noktaya tekabül ettiğini görüyoruz. Burada da on üç bin dört yüz doksanların kırılımıyla birlikte yukarı yönlü yeni bir hareket başlayacaktır. Fakat burada yukarıda hareketi on dört binlere kadar taşıyabilmesi için aşağı yukarı yüzde yedi buçukluk bir yükseliş gerçekleşmesi gerekiyor ki bunun çok mümkün olmadığını ifade edip on üç bin dört yüz doksanlardan tekrar aşağı yönlü hareketin devam edebileceğini söylemeliyiz. Daha fazla ilgilendiğimiz ve daha fazla hisse senedi yatırımlarımıza odakladığımız nokta BIST sanayi tarafı. Sanayide bugün gap boşluğuyla birlikte bir açılış görüyoruz. Burada da hızlıca on iki bin dört yüzler seviyesine değebileceğimizi ifade etmem gerekiyor. Akabinde hacimli girişlerle birlikte ki henüz burada BIST sanayi tarafında bir al sinyali oluşmadığını görüyoruz günlükte. Yukarıda on dört bin dokuz yüzlerinde söz konusu olabileceğini düzeltelim. on iki bin dokuz yüzlerinde söz konusu olabileceğini görüyoruz BIST sanayi tarafı için. Şimdi teknik görünümden hızlıca birlikte iyiye gidişat beklentilerini konuşmamız gerekiyor borsa tarafında. Borsa tarafında önümüzdeki serüvende faiz indirimine doğru hareket edeceğimizi, muhtemelen yeni yılın ilk üç ayı içerisinde faiz indirimlerinin başlayacağını düşünüyoruz ki bu da iç piyasayı ciddi şekilde rahatlatacağı ve finansman kaynağındaki giderleri de azaltacağı için borsa tarafına olumlu etki yapacaktır. Aynı zamanda global piyasalara baktığımızda Fed'in faiz indirimi, Avrupa'nın faiz indirimiyle birlikte ihracatçı şirketlerimiz çok ciddi şekilde rahatlamaya devam edecektir. Döviz kuru tarafı burada bizim için önemli çünkü dolar tarafındaki, euro tarafındaki yükselişler aslında bizim şirketlerimizin cirosuna çok büyük bir bölümüne doğrudan pozitif etki ediyor. Çünkü şirketlerimizin çok büyük bir kaleminin global tarafı açık. Burada baktığımızda döviz tarafında yukarı doğru bir tık hızlanarak giden bir hareket var. Bunu olmasını zaten bekliyorduk. Özellikle yaz turizminden gelen dövizin bitmesiyle birlikte, artık suyunu çekmesiyle birlikte döviz tarafında yukarı yönlü hareketler gerçekleşecek. Kış aylarına biraz daha yaklaştığımızda Kasım, Aralık'ta enerji maliyetlerinin artması ve enerji ihtiyacının artmasıyla birlikte döviz tarafında bir miktar daha hareket göreceğiz. Yeni yıla doğru hareket ederken faiz indirimi beklentilerinin artmasıyla yine dövizde bir hız kazanımı söz konusu olacaktır diyebiliyoruz. Aynı zamanda kripto tarafı bizim aslında döviz tarafını hedge etmemizdeki önemli etmenlerden bir tanesidir. Çünkü kripto para yatırımlarımız aslında dolaylı olarak ne yapıyor bize? Dolar yatırımlarını hedge etme imkanı sağlıyor. Orta Doğu'daki gerilimlerle birlikte altmış altı bin dolarlar seviyesinden aslında aşağıda altmış bin dolarlara hareket etmişti. Hafta sonu geldiği noktalar altmış üç bin dolarlar oldu. Wave Trend burada bir al verdi. Üstel hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış var. Göreceli güç endeksinin de kendi hareketli ortalamasını kırmasıyla birlikte yukarı yönde hızlı bir hareket başlayacaktır. Bunun aynı örneğini grafikte bakın tam şurada görüyoruz. Göreceli güç endeksi kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kırdığında elli altı elli yedi bin dolarlardan altmış altı altmış yedi bin dolarlara hareket etmiştik ve burada da yüzde on altılık bir getiri söz konusu olmuştu. Muhtemelen burada üstel hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış daha sağlayıp göreceli güç endeksinin de kendi hareketli ortalamasını kırmasıyla öncelikle yetmiş bin dolarlar seviyesinin mümkün olacağını görebiliyoruz.
S and P beş yüz ve Nasdaq tarafına gittiğimizde kripto ile korelasyonlarının kırılmasıyla birlikte daha ciddi bir getiri sağlamışlardı. Yüzde bazında değil, kendi geçmişleri bazında. Bu noktada baktığımızda da S and P beş yüz ve Nasdaq tarafında bir kademe kar realizasyonu bizler için sağlıklı olabilir. Fakat buradaki hacmimizi bir miktar kar realizasyonuyla düşürsek de sıfırlamamamız gerekiyor. Çünkü Fed'in faizleri muhtemelen Kasım'da bir parça daha indireceğini, yeni yılda da bu indirimlere devam edeceğini öngördüğümüzde S and P beş yüz, Nasdaq gibi yabancı hisse senetleri tarafı rahatlayacaktır ve orada da orta düzey bir yükselişi yine yakalıyor olacağız. Temettü tarafına geldiğimiz zaman burada mutlaka incelememiz gereken kısım temettü endeksi tarafı. Şimdi burada günlükten de ziyade haftalığa bakmamız bizim için çok daha önemli olacaktır. Grafiği sıfırladığımızda ekranda biz temettü endeksinin gidişatını görüyoruz. Burada aslında biz her zaman söylediğimiz gibi şunu bilmeliyiz. Temettü hisseleri yeni zirvelerindeyken alınmaz. Haftalıkta da bu düzeyleri görünce artık girilebilecek seviyeler olduğunu görüyoruz. Bakın, buradayken temettü yatırımına girilmez ama bu seviyelerdeyken girilir. Yine temettü yatırımına bu bazda girmemizden ziyade şuralarda girmemiz daha sağlıklı olacaktır. Yine keza temettü yatırımına bu seviyeden girmek yerine bugün bulunduğumuz seviyelerden girmek bizim için çok daha sağlıklı olacaktır. O zaman haftalık bazda baktığımızda dokuz bin dört yüz temettü endeksi seviyesi bizim temettü alımımız için doğru bir seviyedir diyebiliriz. otuz Eylül'de bu tarihe değdiğini görüyoruz. Yine önümüzdeki dönemlerde buraya doğru hareketler gerçekleşecektir. dokuz bin beş yüzler, dokuz bin dört yüzler seviyeleri artık temettü yatırımı için gayet doğru seviyelerdir diyebiliyoruz. Temettü emeklilik için doğru yerlerde olduğumuz, doğru seviyelerde olduğumuzun yanı sıra burada yine tek kademeyle girmememiz gerektiğini, kademe kademe hareket etmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Fakat hepsinden önemlisi temettü yatırımı tarafında para kazanmak istiyorsak yapmamız gereken şey buralardan yeni yıla kadar kademelendikten sonra artık en az beş sene bu temettü hisseleriyle devam etmemiz gerekiyor. Burada da bizim yapabileceğimiz önemli nokta temettü yatırımcılığı eğitim serisi ve temel analiz eğitim serilerini izleyerek uzun vadede nasıl lot arttırma stratejileriyle hareket edeceğimizi ve doğru temettü hisselerini nasıl seçebileceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Bunu gerçekleştirdikten sonra temettü hisseleri tarafında beş senelik bir periyot bizlere çok ciddi şekilde finansal özgürlüğü sağlayacaktır. Çünkü o kadar güzel bir düzeltme var ki tepeden baktığımızda dipte yüzde yirmi ikilik bir düzeltmeyi görmüş oluyoruz. Aynı zamanda bu dönem içerisindeki mevduat getirisiyle birlikte aşağı yukarı yüzde otuz yüzde kırk civarında net reel temettü büyümesi görebiliyoruz. Buradan alıp iki bin yirmi yediler iki bin yirmi dokuzlara hareket ettiğimizde bu hisselerdeki temettü büyümeleri bizi gerçekten çok ciddi seviyelerde varlık sahibi edecektir. Katıla bu ay içerisinde, Ekim ayı içerisindeki takvimimize bakarsanız getirili temettü portföyü videosu gelecek. Burada X miktarlık yatırımla aylık, yıllık Y miktarlık getiriyi hesaplamış olacağız ve aynı zamanda bugün X miktarlık temettüye Y miktarlık getiri alırken bundan beş sene sonra beş Y, on Y miktarlık getirileri nasıl alabiliriz? Hangi hisselerle, hangi stratejilerle bunu gerçekleştirebiliriz? Güzel bir Excel hesaplaması ile birlikte sizlere doğru temettü yatırımı altındaki matematiksel hesabı da göstermiş olacağım.
Burada bizim dikkat etmemiz gereken nokta dolar bazlı büyüyen temettü şirketleri yatırımı her zaman daha sağlıklı olacaktır. Çünkü bunlar reel büyüme içerisinde olacaktır ve bizim yatırdığımız para aslında her yıl katlanarak dolar bazlı getirisini arttırarak hareket edecektir. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün baktığımızda piyasaların bize hem haftalıkta hem de günlükte söylediği ve işaret etmek istediği belli bir nokta var. Piyasalar sabredeni ve rotadan, plandan ayrılmayanı ödüllendirecek senaryosunu görüyoruz. Yukarıdan endeksin de hemen hemen yüzde on sekiz civarında bir değer kaybı gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu yüzde yirmi ikilerle temettü tarafına yansıdığı için aslında orada bir tık daha yüksek potansiyel olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burada haftalıkta bakmamız gereken nokta mutlaka dolar bazlı endeks tarafı. Buraya geçtiğimiz zaman dolar bazlı endekste iki yüz elli dolarların çok önemli seviyeler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yine haftalığa da genel görünümde baktığımızda bakın tepede değdiği noktaları aslında aylar öncesinde söylemiştik. iki bin yirmi üçün Ocak ayında üç yüz dolarları, iki bin yirmi üçün Eylül ayında üç yüz dolarları, iki bin yirmi dördün Şubat ayında üç yüz dolarları ve iki bin yirmi dördün Temmuz Haziran aylarında üç yüz küsür dolarları görmüştük. Buradan tekrar geri çekilmeler sağlandı ve iki yüz elli dolarlara doğru bir hareket söz konusu. Şu an bulunduğu seviyeden bakacak olursak yüzde beş altılık bir düzeltmeyle birlikte iki yüz elli dolarlar gerçekleşecektir. Endeksin bu seviyede kalmasıyla birlikte doların artışı buraya kendisini indirebilecek. Endeksin bir miktar daha bu dönem içerisinde düzeltmesi de yine kendisini bu seviyelere doğru hareket ettirecektir diyebiliyoruz çok net şekilde. Aynı zamanda dolar bazlı iki yüz elli dolarlardan bir alım yapıp tekrar üç yüz dolarlara doğru hareketi gördüğümüzde dolar bazlı yüzde yirmi beşlik bir kazanç elde etmiş oluyoruz ki dolar bazlı yüzde yirmi beşlik bir kazanç hemen hemen iki üç yıllık hatta dört yıllık yabancının hedef potansiyel getirisi anlamına gelecektir. Bu yüzden Borsa İstanbul tarafında doğru zamanlarda doğru kademelerden giriş yaptığımızda global şekilde de alım gücümüzü arttırabileceğimizi bilmemiz gerekiyor. Bugün baktığımızda endeksin ve piyasaların genel yorumunda altın tarafındaki yorumumuz hala bizim yılbaşına kadar altın tarafında taşımaya devam edebileceğimiz yönündedir. Bitcoin tarafında yükselişleri görebileceğimiz için portföylerimizin minimal bir kademesinde yine Bitcoin'i tutmaya devam etmemiz gerektiğini görüyoruz. S and P beş yüz ve Nasdaq tarafında bir kademe kar realizasyonu yapılabilir. Kalan da yine çok uzun vadeli olacak şekilde taşınabilir. Burada yine önceliğinizi yatırım fonlarıyla hedge etmeniz daha sağlıklı olacaktır. Yine yılbaşına kadar arbitraj fonları ve mevduat hesaplarının getirilerinin yüksek olacağını görüyoruz. Borsa İstanbul tarafına döndüğümüzde de temettü hisseleri ağırlıklı olmak üzere bu seviyelerden bir kademe, Ekim ortası Ekim sonuna doğru bir kademe ve Kasım sonunda da bir kademe alarak iki bin yirmi beş ikinci çeyrek, iki bin yirmi yedi ve iki bin yirmi dokuz serüvenlerini başlatmanın doğru olabileceğini görüyoruz. Piyasalarda sabreden, sakin olan, telaşa kapılmayan, ödüllendirilecek bir sistemin içerisinde bu büyük düşüşleri doğru şekilde yönetebildiyseniz, özellikle bizim bundan altı ay önce söylediğimiz şekilde borsadaki reel getirinin olmayacağı serüvenine Mayıs ayındaki videolarımızda da ifade ettiğimiz üzere dinleyip bugün bu seviyelere mevduatlarla, altınla hareket ederek gelebildiyseniz bugün alım gücünüzü çok arttırarak ve ekstra lot sahibi olabilecek bir sistemden tekrar Borsa İstanbul alımlarına başlayabiliyorsunuz.
Bu bizim için net reel zenginleşme, net reel büyüme demek oluyor. Tekrar ifade ettiğim gibi zaten bu temettü emekliliği için hangi hisseler doğru, ne kadar getiriler var, nedir bu hesaplamalar dediğinizde bu ay içerisindeki katıl videosunda da bu temettü videosunu net bir şekilde görebileceksiniz. Videomuzun sonuna gelirken piyasa analizi ve temettü yatırımları ile ilgili bakış açımızı güncellemiş ve yeni bir rotasyona teknik görünümle de birlikte bakmış olduk. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, ekstra videolar, eğitimler, içerikler, canlı yayınlara katılabilmek için de katıl kademe dört tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.